Be.
Hammerhead. Too bad they closed down Mobsters R Us.
Yeminle bıktım bu crime görevlerinden be. Abi ben bitiriyorum o açı. Yeter be. Nerede o adam be? Adam neredeymiş be? Vallahi.
She just hasn't been caught yet. The police got her suit and equipment last time, but they just missed her.
Bana bakın. Çok oynamayın.
I don't know, it doesn't track. When I interrogated Hardy, it sounded like he really loved his kid.
Döverim sizi ey.
Didn't want her mixed up in his work.
Oh, really? Good to know.
Tamam.
Complicated. Frustrating. She's manipulative. She's also got a good heart. She only robs folks who can afford it, or who she thinks deserve it.
And she gave you the slip.
İn aşağı be.
More than once. Can honestly say I've never met anyone quite like her.
Çalmışsınız arabaları. Abi.
I know the feeling. I'll talk to you later.
Yürü gitme. Çek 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 babacığım çek. Ha şöyle. Allah çektirmesin be.
If the mob henchman career doesn't work out...
Ha gene mi bomba var? Tamam be.
Spider-Man, these guys rigged the building to blow if our informant comes out.
Hammerhead's not messing around. That whole building could blow. Should see what the bomb squad knows.
We can't get up there to disarm the bomb.
No worries, officer. Just point me in the right direction.
Tamam.
The primary device has been identified.
Sıkıntı yapma, ben halledeceğim.
Once you disable it, you'll get the arming key. You can use that to locate and disable the other devices.
Roger that.
Tamam anlaşıldı.
I'll let you know when the building is safe.
Hadi başlıyoruz bakalım. Hani?
Why do they want the witness dead so bad?
Ee?
Someone told me you worked for some shady lawyer and heard too much.
Hadi be başlasana. Ha şeye mi gideceğiz? Yo. Ha bu yakına mı gideceğiz? Tamam. Bu ne? Ha böyle yapacak.
Okay, Spidey, don't think about what could go wrong here.
Ay Allah'ım, bulmaca ne yapmaya çıkardın şimdi benim başıma be. Bunları mı kaldırmamız lazım? Kaç istiyorsun sen? Artı beş istiyor. Aa. E bu zaten artı beş be. Allah Allah. Ha. Kaç yapmamız lazım onu be? Artı beşten eksi dört yapmamız lazım değil mi? Tamam be. Dur bakayım şimdi. Bunu buraya bir takalım biz. Bunu böyle bir takalım. He. Eksi dört. Hoş geldin kızan. Abi yeni geldiysen bas oraya. Takip ede bas da adın çıksın orada be.
Hep ben basmayacağım bu tuşlara. Azıcık da siz basın be.
Great, disarmed.
Tamam oldu. Continue.
Better disarm the secondary bombs before they disarm me.
Abi kaç. Abi dur. Tamam. Oradan izle.
I've got a hostage in that car trunk.
Tüyoları al. Öyle oynayıver ve oynamaya çalış.
Hey guys, is the kidnapping victim free if you don't deliver in half an hour?
Aslında kolay bu oyunlar be.
Gotta save the victim in the trunk.
Nereye gitti o be?
Guys, this taxi service is not up to code.
Bana Bloodborne şeylerden daha kolay gelmişti. Keşif Sky oluyor öyle de. İyi sen de be. <laughs> Her türlü çözümü sundum sana, sen de hiçbirini beğenmiyorsun be.
Prosecutor's husband.
Aa, bomba şeyim varmış, tamam mı?
Time to find those other bombs.
I'm gonna ask you to keep moving. Sorry, I gotta keep the area clear.
Bomba görevleri iyi be.
This one's disabled. Time to find the rest.
Tamam. Abi aynı yerde mi?
Disarmed. Need to find the others.
Tamam. Aynı şekilde değilmiş o. Abi bir tane daha mı var?
Okay, one more.
Tamam, bir tane daha kaldı. Kim bilir nerede?
Should look for the blinking lights on the bomb tree. That's all of them.
Tamam.
Spider-bots, I love you.
Good work, Spider-Man. Our witness is safe now.
Glad to hear it.
Tamam.
You let me know if you have any more trouble.
Bu Maggie'nin suçları bir garip suçlar ama ha. Doğru yerden gidiyoruz. Üç kişiyiz. Abi bari bir selam yazın be.
We have reports that the Maggia have abducted a V I P witness.
<laughs> Kim olduğunuzu göreyim.
Any officers near Hell's Stacks, please copy.
<laughs>
Could be at the
Snoring now. Hey guys, is the kidnapping victim free if you don't deliver in half an hour?
Alın be. Diyor bu adamlara da gıcık oluyor.
Ah be. Gitmedi. Uh dur be. Fırlattı ya bizi.
One more will finish you!
İyi. Tüh be ötekine. Ya Allah'ım ya Rabbim. Senle mi oynayacağım koca gün? Abi daha mı geldi?
Those guys were gonna rub me out, weren't they? Glad we got you out of there.
He. Dur durduk be. Yeter be. Ben de insanım. Allah iyilik versin kardeşcağızıma.
Hey guys, can you drop me off at the secret evil mobster hideout?
Lies of P demoya başladım. Allah kolaylık da versin. <laughs> Ya birinci boss'ta hiçbir şey yok da o ikinci boss ne o öyle be? Bilmiyorum geldin mi oraya kalan ama ikinci boss'a kadar her şey yolundaydı. Ee, şeyde.
Reinforcements. I guess this is what they call organized crime.
Nedir o? Aynen be, atmosfer Bloodborne'a atmosferine benzediğinden dolayı oynanır yani. Ama demoda her şey, ben de oynadım demoyu, deneyimledim onu da.
If the mob henchman career doesn't work out, it should be stunt drive.
Dediğim gibi bitirdim demoyu.
Car bombs. Should use a spider bot to locate other explosives.
İlk boss'tan bahsetmiyorum, ikinci boss'tan bahsediyorum.
All right, little buddy. Let's find those explosives.
O boss'tan sonra otele geçtik. Hayır ve otelin ötesindeki boss'tu o sanırım. Benim bahsettiğim boss. Dur şimdi bomba nerede be? Abi bombayı nereye koymuşlar? Heh.
Okay, still a few more out there. Disarmed. Need to find the others.
Fırlatmalık şeylerle geçtiğin ilk boss mu ikinci boss mu? Anlayamadım. Deli eşek boss o zaman seni. He aynen öyle be. Deli eşekten sonraki boss benim söylediğim boss.
Spider-Bot will hear the bomb's trigger frequency when one's nearby.
Üçüncü oluyor. Da bomba nerede be? Ya kamyonun içindeymiş.
Got one.
Abi iyi zaman bitecek. Dur kaçırdım bombayı ararken yazdığını. Eşekten sonraki yere mi gittin? Yanıma birini çağırıyorum.
Time's running out. Need to disable the bombs.
Çağır. Çağır tabii be. Abi yanına birini nasıl çağırıyor?
This one's disabled. Time to find the rest.
Canı ya. Aa tamam o, o. Onu da çağırdım ben, onunla da geçemedim be.
Got it. Just one left.
Geçilmiyor o boss be. Onu geçmek mümkün değil. Sıkıntılı o boss çok. Acayip sıkıntılı yani. Abi iyi bomba.
Just in time.
O boss'a kadar her şey yolunda.
Spider-bots, I love you.
Oyun çok güzel oynanır. Tam kıvamında. Ama o boss acayip bir boss be. Ya şey kötü be. Ortam falan Bloodborne yani.
Wait a minute. If all this is fake money, does that make you guys fake mobsters?
Abi bunlar da ne çabuk gitti be.
Nothing like stopping an illegal cur-
Cole, but there was an earlier Black Cat. A criminal from the old...
Yürüyün gidin be. Bir hareketle bütün her şeyi bitiriyoruz işte.
Welcome to the air show.
Jeez. The Maggia wanted him to work for them.
Siz konuşurken ben bunları da bir halledeyim.
He said no. That got him on their hit list.
Not a list you want to be on.
Haydi yürü be.
Especially if you have a family. The Maggia will target anyone to make their point.
I've noticed. I'll be in touch, Detective. Wow, Hammerhead's guys seem to...
O oyunun bir şeyi var, bir sıkıntısı var ama onu çözemedim ben.
Let me show you some advanced negotiation techniques.
Onu umarım şey yaparlar ve büyük ihtimalle tepki almışlardır o boss'ta demodan sonra. Bu ne biçim diye bir tepki almışlardır. Onu düzeltirler gibime geliyor. O tarz oyunlarda ölmek her zaman <laughs> başa gelebilecek bir olay.
Hammerhead's not even trying for subtlety anymore.
İstediğin kadar level kas.
Hammerhead's guys are roughing up.
Zor ama o öyle. Sen ilk defa mı Souls oynuyorsun? Daha önce oynadın mı Demon Souls'ları falan?
Oh, look! Hammerhead sent you grocery shopping!
Şimdi o tarz oyunları oynayabilmek Souls alışkanlıklarıyla alakalı. Eğer alışık değilsen Souls'lara, he tamam, ondan kaynaklı. Normal yani saatlerini harcama. Ben <laughs> ilk Dark Souls'u oynarken kafayı yemiştim. Düşün, dört beş kere başlamıştım ben ona. Bu oyunu oynamam diye kapatmıştım. Bu oyun oynanmaz diye. Kaç kere. Ama en sonunda dedim sabredeceğim, oynayacağım. Oynadım, bitirdim. Bitirdikten sonra da hiçbir oyun sarmadı bir daha.
Fighting back the mob.
Eğer alışık değilsen.
I mean, there's info.
Eğer o atmosferi seviyorsan o atmosferin alası Bloodborne'da var.
Time to do the laundry, fellas.
Onu söyleyeyim. Hiç görmüş müydün Bloodborne daha önce? Yani tamamen ondan esinlenilmiş oyun. Onu, onu da söyleyeyim.
Hope this puts a dent in Hammerhead's bottom line.
Onun orijinali Bloodborne'dur yani.
Case files.
Some witnesses say you and the new Black Cat were seen working together.
Bana bakın, soymayın o bankayı.
What's up with that?
She said she wanted to go straight, and I believed her.
Al bakayım.
I tried to train her. She did a lot of good. For a while. Unfortunately, old habits die hard. I got a tip she was stealing from the crooks we took down. Went to her place and found the loot.
You knew where she lived? Was this professional or, uh, was something else going on?
Abi adamı atman lazım. Ha, burada mıymış o?
Uh, we're venturing into kind of personal territory here, Detective.
Oh maşallah.
Fair enough. Just doing my job. Call me when you've got something else. If he and his kid just disappeared, the mob never would have stopped gunning for him.
Geldim orada.
Could have turned state's evidence, gotten witness protection.
Yaramazlık yapmayın.
The Maggia's got a long reach. Some things you can't come back from. Hey, so according to my records, there's only one more painting missing.
Ama bu adamın konuşması bitene kadar ben suç durduruyorum.
I'll let you know I find it. Uh, I think I'm gonna be sick. Thanks.
Tamam. Nerede bunlar?
She's trying a case against Hammerhead.
More car bombs. Better send in the spider bot.
He. Tamam be, bunu da yapalım.
Okay, buddy, let's find the other explosives.
Abi dur. Taraftan nasıl çıkamıyor be? Yeterince küçük değil mi bu be?
Should look for the blinking lights on the bomb triggers.
Hadi be iyi. Çabuk ol, zaman bitecek.
Got one.
Çekilin be. Çekilin, bombaları durdurmaya çalışıyorum. Çekilin. Patlayacağınız hepiniz ben olmasam. Haberinizdedir. Ee? Abi durdurduk ya.
Okay, still a few more out there. Disarmed. Need to find the others.
Abi durmadı.
Disarmed. One to go.
Bomba görevleri iyi be. Çabuk kaç oradan be. Ey. Bomba var ayağının altında, haberin yok.
Whew, got them all.
Tamam. Bunlar da bitti. Bunu da yap.
Close one. Hammerhead's playing for keeps.
Üç. Biri bak da karşıma çıktı.
Reporting Maggia activity at a local business. Report came in from Lenox Hill.
Gelin bakalım be.
Oh, look! Hammerhead sent you grocery shopping!
Hadi hepinizi içeride kilitledim. Ee, arabayla da mı geldi? Al be. Oo, iki kişi olmuşuz be. Bana bak kızan. İlk defa geliyorsan bir takip ede bas bakalım da. Boşa gitmesin be. Hep ben basacağım bu tuşlara, azıcık da siz basın be. <laughs> De orada ismin de görünecek söz. Tamam.
Fighting back the mob.
Oba.
Sharp suits. All dressed up for jail?
Burada bir şeyleri kullanalım bakalım. Abi sade ağla hallettim.
You guys need to work on the organized part of organized crime.
Durdurdum hepsini. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. on saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.